Hocam RABBANİTVCOM Instagram kanalımızda yatırım paylaşımları yapılıyor.
Evet. Evet.
Yatırım işine mi başladık hocam?
<laughs> Instagram kanalı hainler tarafından ele geçirilmiş. Türkiye'nin senelerdir dile getirdiğimiz bir mevzu. Sosyal medya noktasında yapabildiği hiçbir şey yok. Gidiyorsun, şikayet ediyorsun, biz bir şey yapamıyoruz diyoruz. Yani diyorum ben de gidenlere. Deyin niye burayı niye açtınız? Kapatın kilidi buraya. Boşuna burada ne iş yapıyorsunuz? Hiçbir iş yaptığınız yok. Siber saldırı birimi var değil mi? Emniyette.
Var.
Siber suçlar.
Evet.
Gidiyorsun siber suç söylüyorsun, söylüyorsun, diyorsun ki biz bir şey yapamıyoruz. Niye oturuyorsunuz orada ya, bir şey yapamıyorsunuz? Kapatın o zaman, demeyin bari bizim siber bölümümüz var diye. Laf olsun diye mi söylüyorsunuz bunu ya? Neticede çalmışlar sayfayı. Şikayet var diye bir site oyun yapmış, almış bilgileri. Sonra nereye ne yapmışsa işte sayfayı çalmış, alamıyoruz geriye de. Öyle bir durum var. Velhasıl Instagram şu an bizde değil. Ama Türkiye'deki sisteme göre de geride alma imkanı da yok yani. Bilmiyoruz ne yapacağız. Bilen bir kardeş varsa, bu işlerden anlayan varsa Allah için atsın elde, kurtarsın o hainlerden.
Evet.
Bizim o tip şeylerle işimiz olmaz yani. Zaten bizim hani internetteki hizmetimizin bunu bir bilsin takipçilerimiz. Bizim dünya ticareti ve maddi durumlar falan bunları internette teşhir ederek yapacak adam değiliz. Bizim internetteki tek hizmetimiz dini faaliyetlerdir yani. Biz Allah'ın dinini öğretmek babında bu sosyal platformu kullanıyoruz. Sosyal platformda Mustafa Hoca işte şunu yapıyor. Hani bu dini kanallarımızdan Rabbani TV adı altında Mustafa Hoca işte ev yapıyor, Mustafa Hoca şunu yapıyor, bunu yapıyor diyorsanız bunlar anlayın başka birileri müdahil olmuştur yani burada. Bizim dünyalık bir ticaretimiz veyahut da işimizin yeri yok orada. Burası tamamen Allah'ın dinine hizmet etmek için açılmış kanallardır. Böyle bilsin insanlarımız. Bunun haricinde bir şey gördüyseniz anlayın. Birileri bir hainlik var orada, bir korsanlık var orada, bir yanlış müdahale var orada yani.
Adımızı kullanıp dolandırıcılık yapıyorlar hocam.
Aynen, aynen.
Mağdur olanlar da var bu konuda.
Ama şimdi yani soru sormadan orada bizim bütün videolarda kardeşim telefon numaralarımız dönüyor duruyor orada.
Evet. Telefonlar, evet.
Sen oraya sormadan, şimdi biz burada yeni hizmete başlamış insanlar değiliz ki. Biz onlarca senedir internette hizmet yapan bir adamız. Böyle bir şey hiç şimdiye kadar çıkartmamışız. Siz böyle bir şey duyduğunuz zaman bir kere Mustafa Hoca böyle bir şey el atmaz demeniz lazımdı en başta. Borsayla ne işimiz olur bizim ya o tip saçma sapan işlerle? Ben bunların dinen uygun olmadığını anlatan adamım zaten. Bunun uygun olmadığını bir kere Mustafa Hoca böyle bir şey yapmaz diye bizi tanıyan bilecek zaten. Diyelim ki hani ben bu işe katılacağım dedi falan filan. Bir telefon var orada, her sohbette dönen bir telefon var. Aç da bir arada sor da. Velhasıl biz bizim takipçilerimizden şunu bekleriz. Bizi tanımaları lazım. Yolumuzu tanımaları lazım. Ne yaparız, ne yapmayız bunu bilmeleri lazım. Yarın bir gün bir iftira edildiği zaman, atıldığı zaman, bu tip bir olay olduğu zaman Hemen hop diye kanmamaları lazım. Hani hocanı sen bir tanı, dinlediğin kişiyi bir tanı. Ne yapar ne yapmaz bil yani. Yazık olmuş öyle bir şeyler yapmışsa kardeşler, dava etsinler. Kimse bir tanımıyoruz ki yani. Bulamıyoruz da yani. Siber suç ve de dediğim gibi burada bir muhatabı yok. Varsa anlayanlar, bilenler el atsınlar, düzeltmeye çalışsınlar. Kimse o dolandıranlar, sayfayı ele geçirenler bulabiliyorlarsa IP'lerinden kim olduklarını verelim mahkemeye. Ama biz dedim ya hiçbir şey bulunmuyor. Kim aldığını bilemiyorsun. Sayfayı geri alamıyorsun. Sayfaya giremiyorsun. Böyle bir durum. Gidiyorsun siber suça bildirdi. Siber suç biz de bize bir şey yapamıyoruz diyor. Böyle durum yani. Türkiye'deki durum bu. Birileri bir sayfa açıyor. Oradan istediği iftirayı atıyor. Gidiyorsun şikayet edeceksin. Biz bir şey yapamıyoruz diyorlar. Böyle bir durum. Velhasıl Instagram şu an bizde değil kardeşim. Bize tekrar geçince haber edilir. Öyle diyebiliriz yani.